Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Bu videoda sizlere söylemek istediğim birkaç tane bir şeyi şöyle derleyip toplayıp yine bir toplu video, derli video haline getirmek istedim. Bugün bu arada oynanış videosu yok. Fakat yarın oynanış videolarına yeniden başlıyoruz. Onunla alakalı da farklı söylemek istediğim şeyler var. Onu da videonun sonunda yine bu videoda bahsediyor olacağım. Şimdi 2016 sezonunun bitişiyle alakalı, ayrıca Rito'nun Twitter hesabından paylaştığı Elementalist Lux'la alakalı oyun içi görüntüler ve Rito'nun yaptığı birkaç açıklama. Bunu ben okudum baştan sona, seri seri söyleyeceğim çevirerekten. Ve oyun içi görüntülerden şurada gördüğünüz gibi ekran görüntüleri, algılanmış ekran görüntüleri, alınmış ekran görüntüleri var olacak bu videoda. Şimdi isterseniz ilk önce Elementalist Lux'la alakalı videoları falan bir izleyelim bakalım. Ondan sonrasında da sezon sonu, sezon bitişiyle alakalı birazcık sohbet ederiz. Rito Twitter hesabını birazcık canlandırmak istemiş anladığım kadarıyla benim. Sosyal medyada bu arada, sosyal medyada Facebook'ta bütün ülkelerin Facebook'larında ayrı ayrı paylaşımlar, Twitter'da ayrı paylaşımlar ve Twitch'te canlı yayın yapacak Rito. Yani Rito resmen oyuna koymadı şampiyonu, oyuna koymadı. Bizim oyun içi videosunu çekmemize izin vermiyor. Kendisi yapıyor. Niye kıskanıyorsun Rito? Biz de videosunu çekelim ya. Ne varmış biz de iki tane video çeksek. Adamlar kıskanıyor resmen ya. Kıskanıyor ya. Rengar videosunu falan Rito'dan önce paylaştık ya. Ona şey yaptılar yani. YouTuber'lara kızmışlar galiba biraz. Bu işin şakası tabii de. Şimdi paylaştıkları ilk videoyu göstermek istiyorum ilk önce. Şu +9 Oyunbros arka plan müziğini durduralım. 17 saat önce paylaşılmış bir video. Şöyle 14 saniyelik bir video. Tam ekran yapıyorum ve izliyoruz. Ben kamerayı biraz küçülteyim, tam görün sizde rahatça. Bu şöyle bir şey. Lux'ın oyun içerisinde 10 farklı formu olacak. Nasıl form değiştirdiğini falan da söyleyeceğim. Bütün her şeyini detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Videoyu izleyelim önce. Bu ultiler, farklı farklı ultiler. Bu da karakterlerin tipleri. Ya karakterler biraz şeyden çıkmış gibi görünüyor, böyle fantezi oyunları oluyor, böyle çok güzel memik dolu falan bir sürü kızlar oluyor ya, onlardan çıkmış gibi duruyor yani de. Neyse, o konuya çok derine inmeyelim o konuda. Böyle bir video yayınlandı ve bu videonun başlığında diyor ki 8 Kasım saat 2 Pacific Time. Bu Pasifik süresine göre, yani Pasifik süresi de burada. Şu an Pasifik süresine göre 8 Kasım saat 05. Yani Kaç ediyor? 05 ise bu da 14-9 saat şu andan sonra. Bizim saatimize göre 9.16'da çekiyorum ben videoyu. 25 yani bugün gece 1'de böyle bir yayın olacak. Canlı yayında Elementalist Lux'u oynayacaklar. Böyle bir durum var. Onun dışında Want to see more diyor. Yine canlı yayının duyurusunu yaparaktan az önceki gönderiden 4 saat sonra ayrı bir oyun içi footage, ayrı bir oyun içi görüntü yayınlıyorlar. Şöyle göstereyim. Bu da 30 saniyelik bir video. Elementalist Lux. Heh. Collect Elemental Power to Master an Element. Şampiyonlara yetenek tutturdukça, minyon kestikçe, şampiyon öldürdükçe elemental güç topluyor karakter ve elemental güçlerle elemental elementlerimizi değiştiriyoruz. Ondan detaylıca bahsedeceğim. Detaylıca bahsedeceğim hepsinden. Şu şekilde yükseltme, oyun içi yükseltme görüntüsü de bu bu arada. Bu pasifi, şu işaret pasifi. Şampiyon üzerinde yetenek vurduğunda Lux sonraki düz vuruşuna ekstra hasar veriyor biliyorsunuz. Bu da o işaret, vurmadan önceki işaret pasif. Bu da Final Transform. İki tane transform geçiriyor karakter. İki tane şekil değiştirme geçiriyor. Ondan da bahsedeceğim. Şöyle oyun içi diğer görüntülere bakalım. Bunlar zaten videolardan toplanmış görüntüler. Şimdi mekaniğini açıklıyorum. Şurada yazıda bahsetmiş, yazı durmasın ekranda. Görüntülere bakın siz aynı zamanda. Puanlarımızı topladık. Elemental puanlarımızı topladık diyelim. Oyun içerisinde her oyun Lux her bir oyunda iki kere şekil değiştirebilecek en fazla ve toplamda 3 farklı şekil sahibi olmuş olacak her oyun. Ama isterse şekil değiştirmeyebilir. Bu da ona oyuncunun kararına kalmış bir durum oluyor. İlk önce başladığı element ışık. Light'la başlıyor karakter. Light'la başladıktan sonra ilk elemental yükselişimiz bu şekilde gösteriliyor. Bu ikincisi pardon. Onun resmi çekilmemiş herhalde. Dediğim gibi Light'la başlıyor karakter. Işıkla başlıyor. Ardından ilk yükseltmemizi seçiyoruz. İlk yükseltmemizi istersek seçmeye edebiliyoruz ve ışıkla devam edebiliyoruz. İkinci yükseltme için de yine gerekli elemental puanları toplayıp eğer bir tane ilk yükseltmede seçtiğimiz mesela burada yapmış işte ilk önce yeşil çiçek seçiyor videoda sanırım. Ondan sonra ateş seçiyor, böyle bir kombine oluyor falan filan. Her toplamda 10 farklı şekle girebiliyor karakter. 10 farklı hali var ve her 10 farklı halin hepsinin farklı farklı sesleri, farklı farklı konuşma cümleleri, hepsinin bunu açıklamış işte burada. Diyor ki diyaloglarda tauntlar, mountlar hepsinin ayrı ayrı toplamda 500-700 civarında ses kaydı yaptık diyor. Farklı farklı sesleri olacakmış. Bayağı uğraşılmış bir kostüm olacak yani.
Bu RoboLion diye bir arkadaşımız Rito'cu açıklamış işte. Diyor ki toplamda oyun içerisinde iki farklı değişime uğrayabiliyor karakter. Müziğimizi de açalım. Toplamda iki farklı değişime uğrayabiliyor karakter. Skill atarken falan değişim yapılamıyor. O da işte oyunu bozmasın diye, skill'in görünümü giderken değişmemesi için falan filan onları ayarlamışlar. Ayrıca nasıl yükseltildiğini de söylüyor. Söylediğim gibi puan toplayarak. Toplamda oyuncunun kararına göre 3 farklı Lux görebileceksiniz maksimum sayıda. Maksimum 3 farklı Lux tipi görebiliyorsunuz bir oyun içerisinde. Seçtiklerinden ışıkla başlanıyor. Her zaman ışıkla başlıyor. İlk seçenek toprak, rüzgar, ateş, ateş su neydi? Ateş su toprak tahta muhabbeti var ya işte. Ateş, su, toprak, hava. Bu dördünden bir tanesini ilk geliştirmede seçiyoruz. İkincisinde de yine bu dördünden bir tanesini seçip o ikisi seçimlerimiz birbirine ışık, mesela ışık, hava ve ateşi kombine ettiğinde çok farklı bir şey ortaya çıkıyor. Bu birbirine kombinle yapmışlar. Ondan sonra o ortadaki çarpıya basarsan istersen değiştirmeye de biliyorsun demişler. Yani bütün bir oyunu sadece ışık Lux'u seviyorsan onunla da tamamlayabiliyorsun. Onuna da çok fazla efor sarf ederek bütün gerekenleri yaptık ve çok da güzel oldu falan filan diye de hype cümleleri. Ondan sonrasında burada diyor ki işte yayından falan bahsetmiş. Yayınının reklamını yapmış. Reklam yapıyor Riot. <laughs> Ondan sonra bakayım. Aynen yetenek vurarak falan filan puan toplanabileceğini şey yapmış. Ses değişimleri olacağını söylemiş. Ondan sonrasında ses değişimleriyle alakalı işte çok eğlenceliydi. Aynı zamanda çok da stresliydi. Çok keyif aldık. 500-700 arası farklı ses kaydı yaptık. Ve <laughs> en sonda da 10 farklı gülüşü varmış abi. Lux'ın gülüşü oyundaki en rahatsız gülüş olarak geçer. Bu hani sezon 1'de süre gelmiş bir şey. En rahatsız gülüş olarak geçer ve 10 farklı rahatsız edici gülüş kaydı yapmışlar. Bunu da söylemek istemiş. Bu da Pasifik saatine göre şu an ve yani bizden 11 saat geride Pasifik saati. Öyle diyeyim. Onun dışında sezonun sonuna geldik arkadaşlar. Dün sezon bitti biliyorsunuz, gece yarısı 1 ya 00.01'de, yani gece yarısı olur olmaz bir dakika sonrasında bitti. Sezon sonunun ödülleri ne zaman verilecek? Bunu merak eden arkadaşlar vardır. 2 hafta süre tanımışlar. 2 hafta içerisinde sezon sonu ödülleri tamamen dağıtılmış olacakmış. Onu yazmışlar. Yeni sezon ne zaman başlıyor bilmiyorum ama bir arkadaşımız Rito'nun bir sitesinden falan bir yerinden bir şekilde bir bilgi almış. 6 Aralık'ta başlayacağını söylüyor. Ben emin değilim bu bilgiden. Kendim bulamadım çünkü bakınca. Ama elbet bir yerde vardır. 6 Aralık olabilir.
Kesin konuşmuyorum. 6 Aralık olabilir. Yeni sezonun başlangıcı. O zamana kadar iki sezon arasında oynayacağınız veya oynamazsanız lig düşmüyorsunuz. Bu bir. Oynayacağınız maçlarda MMR'ınız değiştirmiyor ama görsel olarak liginiz değişebilir. Ödülleriniz bu sezon arası dönemde kazanacağınız lige göre değişiklik göstermeyecek. Bunu da söylemiş olayım. Onun dışında benim sezon arası dönemde yapmak istediğim bir şey var. Sezon arası dönemde yapmak istediğim şey. Şimdi sezon 1, sezon 2 ve ardından sezon 1-2'yi geçtikten sonra sezon 3'te ben Elmas Lig'e ulaştım. Sezon 3, 4, 5, 6 Elmas Lig bitirdim. Sezon 6'da 2 tane Elmas, West'te bir tane Plat, TR'de bir tane Plat, bir tane de Altın Lig. Serilerde kaldı hesap. Serileri geçemedik. 100 puan, Altın 1 100 puan bitirdi hesaplardan bir tanesi de. Sezon sanırım 4'ün başıydı. Evet, sezon 4'ün başında ben hızlı hızlı seri seri dereceli oynayarak Elmas 2 diye hatırlıyorum. Dediğim gibi tam kesin değil çünkü bayağı oluyor vakit. Elmas 2 civarında TR sunucusunda çıkmıştım. O zamana göre kendimi bildiğimden dolayı daha iyi oynuyorum. Kesinlikle daha iyi oynuyorum ve çok daha fazla şampiyon oynuyorum. O zaman o lige çıkabildiysem şu an neden daha yukarısına çıkamayayım diye de bir düşünce aldı başıma gitti. Birazcık bir tane hesap üzerinde bol bol dereceli oynayaraktan bol bol lig kasma gibi bir amacım var ve sezon arası dönemde de bilmediğim şampiyonlar, mesela Xerath'ı berbat oynuyorum. Dün bir tane Xerath oynayayım dedim, midem bulandı diye. Baya yani berbat oynuyorum Xerath'ı. Ve oynanabilir şampiyonlar, solo queue'da dereceli oyunlarda çok iş yapacak şampiyonları kendimi geliştirmek istiyorum. Sezon arası dönem için benim planım bu mesela. Sezon arası dönemde kendimi geliştireceğim ve yeni sezon başladığında sezon 7'de artık Elmas Ligi'nde yukarısını bir görmek istiyorum. En azından bir kere bir görelim yani oraları. Hedefim bu. İnşallah bakalım daha yukarılarını da görebiliriz diye ümit ederekten sizlerin de umarım güzel, keyifli bir sezon geçirmiş olduğunuzu söylemek istiyorum. Sizler ne ligde bitirdiniz? Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Güzel sohbet muhabbet dönebilir isterseniz, yani tamamen size kalmış. Ben zaten dediğim gibi az önce saydım. PB'de bu arada lig atlanabiliyor ama lig atlamadım. PB'de hiç dereceli çok az oynadım. Zorunlu oynattığında oynadım bir tek. Onun dışında söylemek istediğim başka... Sizlerin bana önereceği şampiyonlar, sizlerin hani şunu oynasın aslında solo queue'da çok iş yapar falan.
İçinizden geçen şampiyonu biliyorum. Yasuo diyorsunuz, biliyorum. Yasuo oynayacağım abi. Yasuo yayın sırasında da oynarım. Videoda da oynarım. Yayın dışında da bol bol oynamayı planlıyorum. Şu en azından bir 2-3 gün boyunca bir Yasuo oynayıp Yasuo oynayabiliyor muyum? Ben bunu yapabileceğim mi? Birazcık bir hani 20-30 oyun oynamam lazım bu kanıya kendim ulaşmak için, artık bu sorunun cevabını bulmak için bayağı bir oyun oynamak gerekiyor. Her şampiyonda böyle. Daha zor şampiyonlarda biraz daha çok zorlamak lazım. Matchup'ları çünkü çok fazla oynamak gerekiyor. Olabilirse Yasuo çok banlanan bir şampiyon ama çok fazla oyun taşıyan bir şampiyon. Banlanmadığında, bir kişi aldığında çok acayip oyunlar taşıyabiliyorlar. Hedeflerimden bir tanesi Yasuo. Bir diğeri hani Xerath üzerinde daha emin değilim. Çünkü Xerath çok da fazla oynanan bir şampiyon değil şu sıralar. Orta koridora biraz daha yoğunlaşmış durumdayım. Ormanda Olaf videosu da gelecek. Bunun videosunu da çekmek istiyorum. Orman Olaf çok kuvvetli şu anda. O çok kolay elo kasabileceğiniz bir durum. Bir şampiyon. Orman Olaf da yine oynayacağım. Onun dışında dediğim gibi sizlerin ormanda ve orta koridorda yoğun olarak, onun dışında da isterseniz üst koridor ve destekte de biraz daha önerilerinize açığım. Nişancı çok önermeyin abi. Nişancı ben çok yani keyif almıyorum. Nişancı oynamaktan keyif almıyorum. Elimde çok yatkın diyemem açıkçası. Orta koridorda bu aralar bayağı bir uğraşıyorum biliyorsunuz. Sizlerden dediğim gibi önerileri bekliyor olacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerin hedefleri neler sezon 7'de? Neyi hedeflediniz? Cidden bu arada kendinize bir hedef koyun ve o hedefe ulaşmak için çabalayın abi. Ben sezon 3'ün en sonlarına doğru Elmas Lig'e ulaşabildim ve çok fazla çabaladım. Cidden çok fazla çabaladım. Bir gün içinde böyle artık sabah uyanıp gece de değil, gece yarısından sonraki sabaha falan böyle sabahlaya sabahlaya bir tane arkadaşım vardı. Onunla çok fazla oyun oynuyorduk. Onu da anmış olayım. Belki izler videoyu, halen takılıyor arada. Tolga'ydı o da, adaş. Onunla çok fazla oyun oynuyorduk. Kolay olmadı benim için. Kolay olmadı ama bir kere o lige ulaştıktan sonrasında çok rahat yeniden ulaşmak, ya yeniden ulaşmak zor olmuyor, öyle söyleyeyim. Yeniden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu sonlandıralım isterseniz. Sizlerden gelecek tavsiyeleri, önerileri aşağıda yorumlarda bekliyorum. Oynanış videosu, oyun videosu yani bir gameplay videosu yarın gelecek. Bu arada Lux'ın oyun PB'ye çıktığı vakit belki bu gece çıkar, emin değilim. Belki bu gece çıkar, bu gece çıkarsa bu gece atmam herhalde. Gece yarısı atmam da yarın yayınlarım yani videosunu yarın kaydedip. Bu gece yani uyuyor da olabilirim. Çünkü ben bu aralar biraz daha uyku düzenimi oturttum diyebilirim. 12-1 civarında genelde yatağa hafiften geçiyor oluyorum. Bundan dolayı Lux PB'de çıktığında uyuyor da olabilirim. Eğer Lux çıkarsa bugün veya yarın Lux'un oynanış videosu gelecek. Onu söylemiş olayım yani. Elementalist Lux oynanış videosu yarın gelecek. Hepinize çok teşekkürler yeniden. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Parmak atarsanız sevinirim ve bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz.